Özellikle genç kardeşlerime, yeniden ahirete iman anlayışıyla, yeniden Allah'ın bizi asıl görmek istediği yer olan mahşer meydanındaki kimliğimizle bu İslami hayatımızı, Müslümanca yaşayışımızı canlandıralım diyorum. Belki bu sözlerim artık emeklilik şartlarına, sigortalı hayata, devlet memurluğu anlayışına, geçimini, maişetini Allah'tan başka her şeyden bekleyen, Allah-u Teala'yı da sadece öldükten sonra rahmeti umulan bir rahmet Rabbine çevirmiş nesle söyleyecek söz bulamıyorum. Ama İslam diye bir derdi olan, Allah ve Resulullah diye heyecanı olan gençlere hitap ediyorum. Ben Asiye olmak istiyorum diyen genç kızlara hitap etmek istiyorum. Ey Mus'ab, beni de al kanatlarınla diyen genç delikanlılara hitap etmek istiyorum. Başlanacak şey Kur'an'ı ezberlemekten önce ahireti ezberlemektir. Ahiret heyecanı taşımaktır. Hangi genç yirmi küsür yaşında olduğu halde bu gece kendimi Rabbimin huzurunda hissettim. Bana hesap soruyordu. Sonra sen filan gün sabah namazına gitmiştin ya, seni onun için bağışladım kulum dedi diye rüya gördüyse, hangi genç sabahleyin kalktığında annesi onu yatakta ağlarken buldu da, ne oldu sana yavrum? Rüya gördüm. Kötü rüya ise korkma yavrum, öyle değil. Kendimi Ömer bin Hattab'ın yanında hissettim. Ona diyordum ki, Ömer amca ver elini öpeyim. O da demişti ki, yavrum sen filan sureyi ezberledin ya, ben de seni onun için sevdim, gel kucaklaşalım demişti. Bir Ömer sahnesi. Sanal, rüya, hayal ama gündüz ne meşgul ettiyse seni, gece o rüyayı görecek değil misin sen? Gece gördüğün rüyalar, gündüz gördüğün manzaralardandı. Buhari'deki hadislerle, Riyazu Salihinle yoğunlaşmış, sabahlara kadar ders çalışmaya çalışan, gündüz ancak kaylule uykusuyla Riyazu Salihin'den ayrılan gece ne rüya görür uyuduğunda? İmam Nevevi'yi görecek. Nevevi amca tutsana elimi diyecek. O da elini uzatacak. Bu rüyaları gören gençler, bu rüyalarla uyanan genç kızlar, Allah'ın izniyle ümmeti Muhammed'in ayakta durmasının bereket sebepleridir bunlar.
Emekliliğe, devlet memurluğuna tapınmış, maaşına tapınmış, Allahu Teala'yı Rezzak değil de ölülere rızık dağıtan birisi olarak adeta gören ama bunu diliyle itiraf etmeyen, çünkü bir gün öleceğini o da bildiği için o gün lazım olur diye o Allah'ı hep yedekte bekleten anlayış sahipleri yerine, bu gece kendimi Nevevi ile gördüm. Beraber Ömer bin Hattab'a gidelim dedim. Kalk gidelim yavrum dedi. Tam gidiyorduk, uyandım. Ölseydim de uyanmasaydım, o lezzet devam etseydi diyen genç, genç kız, genç delikanlı, sen bu ümmetin bu zamandaki Nevevisi olmaya, Ömer bin Hattab'ı olmaya biiznillah hazırsın. Allah'ın izni ve lütfu ve keremiyle. Bu ahirete imandır işte. Kıyamet günü kiminle beraber olmak istiyorsan, rüyanda onu göreceksin. Rüyanda gördüğün şeyler sabahleyin sana hayat olacak. Gözüne fer olacak. Eline takat olacak. Ayağına adım olacak. Yürüyeceksin Allah'ın izniyle. O seni sabah namazına kaldıracak. O seni sabah kalkınca bir cüz Kur'an okumadan uyumam, bu hayatı yaşamam dediğin günlere kavuşturacak Allah'ın izniyle.